Yürü yetmiş vur ileri. yetmiş vur ilerle. İlerle koş koş. Bir ilerisi var. Bahçeye doğru koş. Koş. L R altmış hazır. Vur L R altmış. Vur altmış ileri sen. İleri vur. İleri koş sonra kanka. Çok güzel. İleri koş. Dön şimdi bizim girişe doğru koş.
En, e, geri gel geri gel. Sağa vuracak. Çık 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 çık. Solu çık solu çık. Durma. Durma. Restoran sil. Ben Price'da oynattım. Bekle kafamda.
Al beni.
Bekle. Onların girişe koşsana. Onların girişe gel. Staffla gel staffla şunları. Gel staffla gel staffla. Staffla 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 staffla. yetmişlerle hazır. Vur. altmışta vursana. onka dikkat. altmışta vur. L R altmışta çevir. Z staff atarak geri gelsene. Çok güzel onka. Z staff atarak geri gel. Z staff at. Z staff at. Ölecekler. Z kal. Süpersiniz lan. Z kalmaya devam et.
Alacağım.
Tamam parti başkanı tıkla gel.
Nizam dikkat.
Tıkla gel içimde kal. Gel sonra benimle.
Sağ meşgale.
Tam döndüreceğim de kanka oraya. Bizim eksiğimiz var. Gel benimle.
Aldım. Tolga vurdu.
En soluna dön yetmişlerle koş hazır. Uzat. Vur. altmışta çevir. altmış vurma sağlı koş. L R altmış vur. Vur Fer altmış. Fer beş de at oraya. Ölecekler. Vur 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 ölürler. Vur vur. Z'den tekli süpersiniz.
Abi Nasıl demeç atıyor ya?
Gel sağla. Çık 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 durma. Çık. Benle gel. Ortadaki meleğe koşsana. Ortadaki meleği Z tekte. Bak Z tekte sağdaki sağdakilere vuracağız biz. Bunları Z tekte sadece. En sağ koş, en sağ koş, en sağ koş. Gördün mü gelir bak koş. Koş yürü altmışlarla uzat. Vur altmış ileri. İleri yürü. Sonra ileri yürü. İleri yürü. Koş. Koş. Tam ilerisine koş. yetmiş vuracaksın. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Ananı sikeyim. Bir anda önüme ırk geldi amına koyayım. En sağdan mele geliyor. Durma. Durma. En sağdaki mele L R altmış hazır. Vur. Vur yetmiş. yetmiş vur ton at.
Magede yatacak hadi.
Çok iyisiniz lan.
Attım ton.
Çok iyi ton. Çok güzel. Bak en sağda bir gör. İçimde kal, içimde kal. Sağ dibe altmış uzat. Vur. yetmiş de vur. yetmiş de vur. L R altmış de çevir. Çevir, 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 çevir. Ton at şimdi. Ton at, ton at, ton at. Kimse kalmasın. Ölmeyin.
Sola ses geldi.
Kanka ona vursana. Ona vur, ona vur. Yoksa ben öleceğim. Öleceğim ki. Kaç, kaç, yaklaşma kaç, ben öleyim. Yaklaşma kaç, ben öleyim. Yaklaşma, topla oraya.
Nizam alttan çevir. Nizam.
Abi full M P takın, full M P tak.
Tu Sungur pardon.
En sağ geliyor. Geri çık, geri çık, geri çık. Amına koyayım. Ne peşledi oğlum adamlar bizi. Geri gel.
Kör var.
yirmi attı bize.
Bekle, okçular altmış hazır, okçular altmış hazır. Buradan hazır. Bekle, bekle, bekle. Buraya vuramazlar. Hazır sollu. Vur. yetmiş de vur. Hemen geriye doğru çık. Güzel iki kill aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yürü önüne. Yürü önüne. Koş önüne, koş önüne. Fer altmış vuralım. Koş. altmışlarla vur. L R altmış da çevir. L R altmış çevir. Yürü.
Aldım presti ben de al.
Tamam yürü üstlerine. Koş.
Tolga Bol,
Araya, tamam dön arkana gel.
Full olsaydı patlardı oraya.
Bol'a gidelim ya bence de.
Vallahi Özgür olsa yıkmıştık çoktan ya.
Kanka vallahi acil in, aşağı inmem gerekti.
Ne, ne yaptın? Götünü mü siktirdin?
Kanka arabanın yerini çektim ya. Arabayı oynattım.
<laughs>
Evet.
Müşteri gelmiş.
Kanka bu arada bende küçülme yok, kimse basmasın abi.
Onur genelde gidince öyle yapıyor kanka.
Önümüz çok iyi. altmış ikini bas. Yürü, ölmesin onlar. Koş. Koş. altmışlarla uzat. Vur altmış. üç kilo alalım, yürü sonra. Koş. Hadi lan yetmişlerle koş.
Sıfır kill.
yetmiş vur. L R altmış da çevir kanka.
bin üç yüz vurdum adama ya.
L R altmış da çevir. Tamam bizde kalsın, sıkıntı yok. Z T kal. Yürü.
Yani kanka anlamıyorum. Nova ile bin üç yüz vurdum, adam nasıl ölmüyor?
Ya yan, benle oynayın arkadaşlar. Benle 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 benle. Brandon'ı aldım, solunu gör.
Onur komut vermiyorum kanka. Komutsuzla oyna.
Doğru.
Önüne koş, önüne koş. Stafflayarak, stafflayarak. Royal Kiss, Royal Kiss. Hiç sıkıntı yok. Royal Kiss Z'ye bas. Baos, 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 Baos. Z'den devam et. Sol alttan Nakroth.
Amına kodumun teröristi.
Soldan devam et. Çok güzel. Yürü önüne. Monumentin üzerine koş.
Ahos koymuş işte.
yetmiş vur. Vurma. Dön onların girişe koş.
Tolga önümüzü
Vurma koş. yetmişlerle koş, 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 koş. yetmişlerle hazır. Vur. altmışla çevir. F kırk beşine kadar at.
Mageleri de gördüm Tolga.
At. F kırk beşine kadar at. Bekle kanka.
Aldım onu, arkan geldi.
Arka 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 dikkat.
Restore.
İleri koş, ileri koş. Aldım ben. Bana doğru gel.
Kür kür kür.
Bana doğru gel.
Sungur'u oynattım.
Bana doğru gel. Topla buraya kanka.
Nobles'i aldım.
Evet.
Ne koş. Direkt yetmiş vuralım. Koş. yetmişlerle uzat. Vur şimdi. Geri gel sonra. Geri gel. Mana bas geri gel. Mana bas geri gel. Dön şimdi. İleri altmış hazır. Vur. Vur altmışlarla. F kırk beşine kadar at. At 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 at. Geri gel şimdi, solunu görüyorum. Merak etme. Gel yanıma.
Ya.
Gel yanıma. Bekle burada.
Oynasana beni kanki.
Bekle burada. Glitch'i aldım. Glitch'i aldım. Dön şimdi soldan benle gel.
Abi sıkıntılı.
Soldan gel. Soldan gel. Gel. Tara şu. Divine tara. Divine tara. Tara tara. Sağına koş okçulara. yetmişlerle hazır. Koş. Vur. altmışta vur. Çok iyisiniz lan. Yetek al. Arkanı dön. L R altmış vur. Vurma. Gel tara.
Çek.
Aldım ben.
Sonunda Onur.
Onur iki K N P kastık sensiz.
Altı meç miydik oğlum?
Zaman kaybediyoruz. Tepeye çıkıyoruz, gel. Girişe koş.
Tanktan atmışlar.
Girişe koş. Girişe koş. altmışlarla koş. Koş koş koş. yetmişlerle yetmişlerle hazır. Vur. altmışla çevir üç parti. Vur. Mana bas. Vur. Mana bas vur. Sıkıntı yok. Restore sil, mana bas vur. Çık şimdi.
Abi ne yaptım lan orada
Adam
İçimde kal, içimde kal,
ben?
her hafta M P çekiyor ya.
içimde kal, içimde kal. İçimde kal. Bekle, Z T kal burada. Burada Z T göreyim. Z T göreyim. Sol girişe bir daha gideceğiz.
Bizden şu restoran sil kanka.
Z T kal burada.
Siktim kanka.
Girişe koş bir daha altmış ikini bas. Yürü hazır. Koş girişe yetmiş. Uzat. Vur. altmışta çevir. Çok güzel. L R altmışta çevir. Ölecekler. Vur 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 vur. Çık şimdi. Çık çık çık. Süpersiniz. Çık. Parti başkanına rank aldık. Sıkıntı yok. Tek al. İçinden çıkma.
Abi.
İçinden çıkma. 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 Koş şimdi bir daha girişe. Gel staffların önündeki varyoru. Julian Maximus.
Kör attım ben.
Tara tara tara. Julian'ı tara. Julian tara. L R altmış vur. Vur yetmiş altmış.
Bir restore daha silin sen.
Ne varsa vur. Ne varsa vur. Restore sil. Restore sil. Restore sil. Hemen içindeki varyoları tara. Tona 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 tona. Kill verme. Topla sil. Çok seri topla.
Aldım Sungur hassasını ve öldüm. Çok iyisin.
üç beşi al hemen. Kanka ölme bak.
sekizi aldım.
Ya.
Ananı
Geri gel.
beşi aldım.
sikeyim ya.
Geri gel. Hayır geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön şimdi altmış hazır.
Abi hata beni ya.
Vur altmışlarla. Hemen soldaki okçuyu teklesene.
Gel sağlı gel. Sen de gel. Sol mageyi görüyorum.
Abi şu Pride'ı vursanıza ya.
Gel. Ben alacağım ikiyi.
Vur bunu.
Dön şimdi sol mageyi L R atmış hazır. Koş ilerisine. Koş ilerisine L R atmış hazır. Vur. Vur yetmiş. Hemen Z tara şu soldakini. Gel başla Ezel'den. Hemen soldan başla. Hemen arkası F R kırk beş at. on kapat vur atmış. Hadi lan.
Görmedim ki.
Yetmedi.
Görmedim ki.
Attım
Ah be brom.
X P falan yok değil mi?
lan ben.
Toplasana buraya.
Lan Riza sen nasıl öldün lan? Ben pot bastım ayakta kaldım.
Mana çekip duruyor toplar ya.
Durma, durma Tolga.
Benle gel. Yo, yo, benle gel. Benle gel.
Şunu tasını.
Sıkıntı yok. Benle gel. Soluna vuracağız.
Tamam.
Sol duvarda birine koş.
Ee, sağa gel.
altmışlarla uzat. Vur. L R altmış çevir sonra. Devam et üzerine yetmişlerle. De, bırak öldüler. Koş. Koş. Girişe doğru koş. Koş girişe doğru. Koş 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 koş. Sol tepeye koş.
Tependiler kanka.
altmış iki bas koş. Sıkıntı yok. Yürü. Yürü yetmiş vuracaksın hazır. Vur, vurma koş. Sapla bunları gel. Gel gel gel. Girişe yetmiş.
Giriş giriş.
Vur yetmiş. F R kırk beş at sonra. Hemen bir daha L R altmış. Girişe hazır. Vur. Vur F R altmış. on bas süper. Süpersiniz beyler. Gel geri sonra. F R kırk beş hazır. Hazır. At F R kırk beş. Koş bir daha koş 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 koş. L R direkt yetmiş direkt yetmiş koş. Koş. Ananı sikeyim öldüler ki. dört kuleye koş, saflayarak koş. yetmişlerle ileri vur. Vurma sola dön. Ön kapı geliyor. Ön kapıya dön. Vur yetmiş. altmışa vur. altmış vurma yürü. Arkasında koş koş. L R altmış. Bak sollu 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 sollu. İlerideki makelere koş. Küçülmüş makelere. Direkt F R altmış vur. L R altmış çevir sonra. En sağ tepeye koş. Tepeye koş. Tepeye koş. Sağ tepeye gel. Sağ tepeye gel. Sağ tepeye gel.
Nasıl?
Sağ tepeye koş. Sağ tepeye koş. Kim var mı sağ tepe?
Bir parti.
Hazır vur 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 vur.
Evet evet.
Kafana doğru çevir. Kafana doğru çevir. Kafana doğru çevir.
Lan Allah seni top etmesin.
Alırsın lan on K'yı. Alırsın lan. Ha?
Aldım lan aldım.
Amına koyayım. Z T kal.
Ben vallahi gördüm sandım ha.
Restoresi gel.
Ben de lan.
Kanka yok o ara kaldıramadım ya o mende.
Bu yaşta kaldıramıyorsan.
Kardeşim Z'den mi basmıyorsun? Hayda.
O mendi kaldıramıyorum.
Mardin'in esprisi geldi gene.
He aman diyeyim.
<laughs>
Gel benimle. Tam yürü tam yürü. Sol alttan düşenlere koş. Direkt altmış vur. L R altmış vur.
Puh.
L R altmış vur. Dön dört kuleye koş. Elimizi aldık oradan koş.
Sağ tepedeler yine.
Evet evet koşuyoruz.
Ya.
Kanka önümüzdekiler. Oo koş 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 koş. yetmiş hale uzat. Vur. altmışta çevir hepsi bizde bir K N P. L R altmışta da çevir.
Ben ne dedim ama? Abi bunlar bu saatte geliyor.
Detek. Bayılıyorum ya böyle böyle cüllüklere amına koyayım.
Zennetleri yakaladılar, durmadan vuruyor.
Önüne koş, önüne koş, önüne koş, önüne koş. yetmişlerle ta tarayarak yürü, ta tarayarak, tarayarak yetmişlerle sağlı vur. altmışta çevir. Diğer altmışına kadar vur. Onlarım benim ya, çok kaçıyorsunuz. Gel önüne.
Hepsini.